Merhaba, ben Muffin. Adım aslında Muffin ama herkes bana Muffin der. Lütfen bizim üzerimizde deney yapmayın. Şiddete hayır bizim üzerimizde. Biz tatlış kedileri. Lütfen. Abim de gitti like atmıyorsunuz diye. Bakın o da üzüldü. O da üzüldü. Bakın şurada. Bakın şurada adım yazıyor. Hemen göstereyim. Bak, şurada adım yazıyor bakın. Muffin. Gördünüz mü? Bakın bana. Lütfen benim için like atın. Abim. Abim gitti. Abim çok uzaklara gitti. Abim için like atın lütfen. Ve benim için like atın. Benim için like atarsanız çok mutlu olurum. Bizim üzerimizde, hayvanların üzerinde lütfen deney yapmayın. Yoksa ağlıyoruz bakın. Bakın benim üzerimde deney yaptılar. Yüzüm kapkara oldu. Gördünüz mü? Kulaklarıma da bakın. Normalde ben bembeyaz kediyim.